Evet, bizler bayram arefesindeki bu sürprizi açıkçası düşünüyorduk ama olmaması yönünde tahminlerimiz, temennilerimiz vardı. Çok etkilendik biz bu süreçten. Pandeminin uzun sürmesi en çok bizim sektörümüzü etkiledi diye düşünüyoruz. Şu anda bayram arefesinde bu son 3 günde berber, kuaför ve güzellik salonları hasat yapıyorlar. Hakkımızda hayırlısı olsun. 17'sine kadar evlerde olacağız. Bu süreçte devletimizin bize destek olacağını ben umut ediyorum açıkçası. Gerçekten mutlaka ben devletimizin bu süreçle alakalı bir çalışma yaptığını, kimsenin de bu sürede mağdur edilmeyeceğini hepimizin düşündüğü gibi devletimizin de düşündüğünü tahmin ediyoruz. İnşallah diyoruz. Pandemiye en hazırlıksız yakalanan bizim sektörümüz oldu. İlk başlarda virüs sanki berber kuaförle dağılıyormuş gibi oluşuyormuş gibi bir imaj yaratıldı. Fakat ben şu inançtayım, böyle olduğunu düşünüyorum. Berber ve kuaförler insanların hijyenini sağlayan hijyen belgelerini tamamlamış. 2013'ten bu yana bizim hijyen belgelerimiz var. Sadece birkaç meslek dalından biriyiz biz hijyen belgeleriyle zorunlu çalışmak zorunda olan. Ve berber kuaförler sıhhi müessese olarak geçerler. Ruhsatlarını sıhhi müessese olarak alırlar. Yani şu anda ben iddia ederim ki işletmelerin içinde en temiz, en güvenilir, en kişisel hijyene dikkat edilen yerler berber kuaförlerdir. Bunun zorunluluklarını zaten yerine getirmişlerdir. Devlet tarafından oluşturulan zorunluluğu bizim işletmelerimiz yerine getirmişlerdir. Dolayısıyla bu süreçteki o algı bizi ciddi derecede üzdü. Zamanla böyle olmadığı anlaşıldı. Fakat o ilk kapanmadaki 51 gün bizi ciddi derecede yıprattı. 51 gün evimize ekmek götüremedik biz. Sonra açıldığında ne oldu? Kısıtlamalı saatler içerisinde çalışmaya başladık. Bu yeterli mi? Asla yeterli olmadı. Bu kez de hafta sonu kısıtlaması başladı. Berber kuaförler hafta sonu çalışan, daha çok yoğun çalışan işletmeler. Dolayısıyla en verimli iş günlerimiz gitti. Hafta içinde performans %30'a düştü. Bu da ne kadar idare eder? Tabii ki idare etmedi. Geriden gelen ödemeleri var insanların. Yani evrensel olarak düşünürsek hep birlikte bir şeyler yapmamız gerekiyor. Fakat bu süreçte hiç berberin, kuaförün sırtı yerden kalkmadı. Bu 18 gün tam çare olur. İnsanlar kontrollü davranırlar. Ceremesini bizler çekmeyiz. Yani bence değil, gördüğüm kadarıyla herkes bir yerlere gidiyor. Bir telaş var. Bizim dışımızda yine herkes memleketine gidiyor, gezmeye gidiyor. Berber kuaför burada bugün dediğim gibi şu 2 günde hasat yapacak. Nasıl yapacak? Ve bakın 1,5 yıllık dönemde berber kuaförün iyi para kazandığı zamanlar, bayramlar. Ama maalesef şu an çok sıkıntılı. Dediğim gibi biz yine şoktayız yani panik şoka dönüştü şu anda. Her yer açık, berber kuaför açık değil. Hayırlısı olsun diyeceğiz yani. İşte tek temennimiz devletin bu süreçte mutlaka bizim için bir şeyler düşünmüş olması.